Orduya son nasihat edecek Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ordunun başına geçti. Yüksek bir yere çıktı. Hitabı şöyle yaptı. Onu nasılını bizatihi okuyayım sizlere. Evet, şöyle dedi. Ey Sa'd! La yegurrenneke minallah enkil. Dedikodu. Dedikodu seni şımartmasın. Seni gururlandırmasın. Hali Resulillah derler sana. Peygamberin dayısı derler. Peygamberin sahibi derler. Aman ha aman gururlanma. Ey Sa'd! Çünkü fe innallah azze ve cel, Allah la yemhu seyyiye bis seyyi, kötülüğü kötülükle silmez. Kötülüğü kötülükle silmez. Velakinnehu yemhu seyyiyete bil hasene. Kötülüğü iyilikle siler. Ey Sa'd, nasihat ediyor. Ya Sa'd, ey Sa'd, innallaha muhakkak ki Allah leyse beynehu ve beynehu ahadin nesebun illa ta'a. Kişiler arasında, Allah'la kişiler arasında neseplik yoktur. Ancak taat, itaat vardır. Allah'a itaat vardır. Fennasu, bütün insanlar, şerifuhum, onurlu insanları ve vadayuhum, diğerleri fizatillah, Allah'ın indinde seva. Hepsi aynıdır. Hepsi aynıdır Allah'ın indinde. Allah Rabbuhum ve hum ibaduhu. Allah onların Rabbidir. Diğerleri de onun kuludur. Yetefadalune bit takva. Aralarında takvalıkla birbirlerinin üzerine geçerler. Fazilet sahibi olurlar. Ve yedirkûne ma indallah. Allah'ın indinde olan mükafata da bitta, itaatta nail olurlar. Cennete itaatta ulaşırlar. Fenzurul emrellezi, ey Sa'd, bakasın. Peygamber seni ne aşkla yetiştirdi, ne ile emretti, ne ile görevlendirdi, ona dikkat edesin. Allah yardımcınız olsun ve Allah sizlere nusretini esirgemesin diyerekten nasihatını yaptı sahabe-i kiramlara o büyük zat Hazreti Ömer radıyallahu anh. Evet, asker devam etti bu şekilde. Kimin komutanlığında? Sa'd ibn Ebi Vakkas'ın komutanlığında asker devam ediyor. Bu askerin içerisinde boş değil ama. Boş değil bu asker. Bu askerin içerisinde doksan dokuz tane Bedir Savaşı'na katılan sahabeler var. doksan dokuz tane Bedir Savaşı'na katılanlar var. üç yüzü küsür de, üç yüz küsür de Rıdvan Savaşı'nda bulunanlar var. Savaşında durumunda bulunanlar var. üç yüz kişi de Mekke-i Mükerreme'ye fethedenlerden var. yedi yüz kişi de yedi yüz kişi de diğer sahabelerden var. Hepsi Peygamber Efendimiz cemalını görmüş, sohbetinde bulunmuş, Peygamber Efendimiz savaş tekniğinden teknik öğrenmiş insanlar bu savaşta. Seçkin insanlar hepsi böyle. Bu savaşta bu şekilde bu insanlar var. Bunların başında kim var? Bunların başında Allah'ın aslanı diye andıkları da Sa'd ibn Ebi Vakkas Hazretleri var. Evet, savaş devam ediyor. Başladı.
Kadisiye, Kadisiye. Hicretin on altıncı yılında, on altıncı yılında Küfe'nin yakınında, Küfe'ye kısa bir yerde mesafede savaş başladı. Devam ediyor. Yedi gün sürdü. Yedi gün sonra zafer Müslümanların oldu. Zafer Müslümanların oldu. Bu zaferde o Müslümanlar çok şeyler kazandı. Çok şeyler kazandı. Hatta Rüstem, karşı tarafın düşmanın ordusunun başındaki kişinin kellesi Müslümanların kılıcın üzerinde havaya kaldırıldı. Bu şekilde heyecanlı oldu. Evet, öyle oldu ki çağırırlardı karşıdaki kişiyi, gelirdi. Ya kendi kılıçları öldürdü Müslümanlar veya onun kılıcını öldürüldü. Bu kadar ümitsizliğe düşmüştü onlar. Bu kadar ümitsizliğe düşmüştü onlar Müslümanların karşısında. Evet, çok sayıda asker kaybettiler karşıda, karşı taraf. Müslümanlar da çok mükafat, çok ganimet aldılar. Evet, savaş bittikten sonra, savaş bittikten sonra fazla yaşamadı Hazreti Sa'd İbni Vakkas Hazretleri fazla yaşamadı. Son zamanda nasihat etti sahabelerine. Ey sahabelerim, geldik gittik beraber yaşadık. Benim o kalan savaşta giymiş olduğum, o kalıntı yundan giymiş olduğum kürkü bana getiriniz dedi. Getirdiler. Sandılar ki bir şey yapacak Sa'd İbni Vakkas Hazretleri. Ben ölürsem beni bununla defnediniz dedi. Ben ölürsem beni bununla defnediniz. Benim kefenim bu olsun dedi. Çünkü, çünkü ben bununla Bedir Savaşı'nda bulundum. Bedir Savaşı'nda bana bu elbiselik yaptı. Kıyamet gününde de Rabbimle bununla karşılaşmayı istiyorum falan dedi. Ve son nasihati de bu oldu. Ruhunu teslim etti. Hazreti Allah bu ve bunun gibi büyük sahabelerin ecir ve mükafatlarını bizlere de nail eylesin. Kıyamet gününde يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ, mal ve evladın menfaat vermediği anda bunların şefaatinden de ümmeti Muhammed'in hepsini Allah nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.